Ulan bu ne? Allah yenge!
Bizim elektrikçinin çırağı Erman yaptı.
Hay Allah niye yaptı be? Acıdı vallahi.
Haydar gelirse diye.
Yok artık. Hala geliyor mu koca gaydoroz?
Geliyor canı çıkasıca. Bir geliyor, geldiğini unutuyor, bir daha geliyor.
E başkası geliverse ne olacak?
Lan kim geliverecek gari?
Ne bileyim ben, postacı geliverir bakarsın.
Postacı mı kaldı? Mail diye bir şey var.
Bak sen. Mail adresi mi var senin?
Erman aldı. Üzüm. Ama uzun. Ü'sü yok. kırk altı kom nokta nokta bir şey işte.
Bir şeyden de eksik kal be.
Ne kalacakmışım? Hepinize hak, bana yasak mı?
Tamam tamam. Özür dilerim.
Aç mısın?
<laughs> Ya maşallah. Bana bak, bunların hepsini sen mi yiyorsun yoksa birisi mi gelecek?
Kim gelecek ya? İkindiyi kuvvetli edeceksin ki akşama az ye. Ne geldin sen?
Yengemin evi. Ziyarete gelemem mi?
Edemezsin. Aylar olmuş. O hayırsız kardeşin de öyle. Ne arar ne sorar.
Ne soracak be, çocuk sizi sünnetinden sonra tanıdı. Amcalık yengelik mi ettiniz de konuşuyorsun?
Hmm. Ödemişten adımımı attırdı dışarı amcan. Öyle mahpus gibi yıllardır.
Duydun mu?
Neyi?
Gelenleri duydun mu?
Hmm. Yıldız gel. Dün Erman söyledi. Bugün gelirsin diye yaptım. Mücver.
Ha, geleceğimi biliyorsun da daha ne elektrik kesmiyorsun? Ne çarptırıyorsun beni?
Çarpıl da aklın başına gelsin diye çekmedim. Bu ben gibisin aynı. İçine attı, attı, erkenden öldü. Yoğurt dök. Mücveri yoğurtsuz yemeyeceksin. Her şeyin bir hakkı var. Kadının da, kızanın da. Sen bu yıldızın hakkını veremedin. Güzel kız, namuslu kız, kalbi az bulunan kalp. Ah gözlerine kurban olduğum.
Bakma öyle aval evvel. Gittin kızı o evren iblisine kaptırdın. Sonra alırsın bir ihtiyaç sahibi yanına böyle yaşar gidersin.
Şöyle mi?
He deme. İçim acıyor. Ona da yazık, sana da.
Allah Allah, iyi kız canım, iyiyiz biz.
Ay iyiyse cennete gitsin, bana ne? Ben kendi kızanıma bakarım. Bak. İyice geçmiş armut kompostosuna döndün gari. Saçların açma, açıldı mı önü senin? He?
Yok be, ne açılacak?
Ha, kel olmuş gari.
Ay kardeşim nereden geldim ben ya? Nereden geldim?
Beğenemedin mi? Duymak istediğinizi demem diye gelmiyorsunuz zaten.
Ne yapacağım yenge? Evli barklı kadın. Ne yapacağım? Niye perişan ediyorsun beni?
Hmm. Sen perişanlığı git Haydar'da gör. Sevdiceğinin kapısında bir ömür melem eklemiş diye. Çorba ise böyle ağzımdan akıyor.
Şule, odalardan birinin klima kumandası yokmuş.
İşin başımdan aşkın, görmüyor musun ya?
Git getir demiyorum ki, nerede diye soruyorum.
Nerede olabilir? Faryalı'nın odasında çekmecededir. Bir şey ister misiniz? Herhangi bir şey. Ne diyor? Tamam.
Takvimlerden haberin yok mu? Geçiyor yıllar. Bana küsmüş, yüzüme gülmez zalim aynalar. Kimimiz yorgun, kimimiz vurgun, kimi isyan.
Yıldız bulabildin mi?
Acı gerçek bu, ömrümüz bir su, geçiyor yıllar.
Aa. Onlar ne öyle?
Vakit geç olmuş,
Aa, hepsi de on altı Mart.
yok bin pişman.
Özel bir tarih mi acaba? Doğum günü.
Bundan böyle
Aa. Kim biriktirmiş ki onları öyle acaba?
dost geceler düşman.
Şey, şey oldu ya işte bu. Evren suçlu olduğu için böyle bir şey yapmış. Hoşluk olsun diye.
Evren Bey mi yapmış?
Hı hı. Neyse işte.
İnsanlar bekliyor.
Neyi?
Allah Allah. Neyi olacak klima?
Ha. Orada yokmuş zaten.
Taktı bizi peşine götürüyor dağın başına. Bozulacak peynirler.
Öyle hemen bozulur muymuş kızım peynirler ya?
İki üç saatte bir şey olmaz da kelebeğin lüzumsuz işleri işte ya. Sen de her şeyi atlıyorsun.
Yok yok, kelebekte ticaret kafası var. Büyük işlerle artık uğraşmamız lazım bizim. Bu peynir işiyle uğraşamayız artık kızım.
Kız sarışın olunca işler kendiliğinden büyüyor tabii. Sen de haklısın. Bakma yandan Ökkeş emmi. Sür.